Banu Alya kızlar, bu dondurmaları kim istiyor? Hayır anneciğim bak, bu dondurmaları alabilmeniz için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu parkuru bitireceksiniz. Anlaştık mı kızlar? Bahar bak, Banu Alya ilk parkurunu bitiriyor. Hadi kay anneciğim oradan, kay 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 kay. Hadi. Bak Banu Alya şimdi şuradan geç hadi. Çabuk anneciğim, çabuk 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 geç oradan hadi. Dondurma isteyen parkuru bitirsin hadi. Bahar sen geride kalıyorsun. Banu Alya alacak dondurmaları, haberin olsun. Geç anneciğim geç. Banu Alya oradan da geç. Aferin sana, geç anneciğim, geç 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 geç. Hadi dondurmaları Banu Alya alacak. Hadi koş koş anneciğim, şuradan da geç. Parkurdan geç, şu aralardan geç, aralardan geç. Heh. Geç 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 geç. Aferin, hadi dondurmalar seni bekliyor Banu Alya. Hadi anneciğim çık, buradan çıkman lazım. Banu Alya buradan çıkacaksın, buradan. Buradan çık. Aa Bahar da yetişti sana Banu Alya. Hii, bu dondurmaları kim alacak? Bahar mı Banu Alya mı acaba? Banu Alya çıkamadın mı? Anneciğim çıkamıyor musun sen? Banu Alya tamam sen in anneciğim, sen in Banu Alya, sen buradan çıkamıyorsun, in kızım in. Banu Alya düşeceksin, in. İn anneciğim in. Sen düşersin, sen in anneciğim. Bahar sen ne yaptın? Nasıl çıktın oraya? Banu Alya. Banu Alya sen bu parkuru geçtin mi? Kızım ne yapıyorsun Bahar? Düşeceksin oradan. Babası bir yardım et Bahar'a.
Tamam, ben
Ha kendin bileceksin. Banu Alya ters taraftan çıkıyorsun kızım, oradan değil. Banu Alya. Haydi in anneciğim in. Tamam sen buradan geçtin sayacağız. Sen küçük olduğun için. Hadi geçin. Şuradan da geç Banu Alya, geç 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 geç. Geç anneciğim geç. Heh. Koş altından geç Banu Alya, altından geç. Hadi anneciğim hadi. Kim istiyor bu dondurmaları? Hadi dondurmalar eriyecek kızlar. Biraz acele etmeniz lazım. Banu Alya. Hadi anneciğim hadi, dondurmalar sizi bekliyor. Bahar bekle anneciğim, dur dur düşmeyin sakın. Banu Alya çık yavaş, babası yardım et Banu Alya düşmesin. Banu Alya geç. Heh. Geç geç geç. Aa Bahar anneciğim yavaş atla düşme. Heh, aferin sana. Oo Banu Alya'ya bak, Banu Alya peşinden geliyor. Geç Banu Alya, geç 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 geç. Hadi anneciğim. Parkur tamamla hadi kızım, geç geç geç. Aferin sana. Hii, Bahar buralara geçtin mi sen? Banu Alya ama şu parkuru geçmedin sen kızım. Şuradan geç, aradan geç. Heh. Geç aradan. Heh, geç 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 geç. Aferin sana. Hadi bakalım geç. Heh. Bahar sen neredesin? Ay Bahar parkuru bitirecek. Banu Alya hadi. Hadi Banu Alya hadi anneciğim çabuk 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 hadi. Anneciğim dakikamız doluyor. Şuradan çıkacaksın merdivenden, tırman. Tırman merdivenden hadi. Hadi size üç dakika verdim bak. üç dakikanız bitmek üzere. Banu Alya biraz hile yaptı. Banu Alya oradan değil. Bahar çıkıyor musun oradan? Hadi anneciğim çık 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 çık. Aferin çık. Wow Bahar nasıl çıktın oraya? Babanızdan yardım alıyorsunuz sürekli ama. Banu Alya bu tarafa gel anneciğim gel. Wow wow hadi Banu Alya geç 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 hadi kızım hadi. Hadi kızım ya, dondurmalar eriyor kızlar sıcağın altı. Allah Bahar düştü. Düştün, ne oldu? Banu Alya yavaş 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 in anneciğim, yavaş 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 yavaş. Ha tutun tutun. Aferin. Aa Bahar bitirdin mi sen? Aferin sana. Hadi al bir tanesini.
Hayır.
Hayır, hayır Banu Alya da bitirdi. Biri Banu Alya'nın Bahar, hayır senin değil. Banu Alya sen de bitir hadi, sana vereceğim birini. Dur.
Banu Alya hadi.
Oh.
Ne oldu?
Abi.
Dur Banu Alya de bitirsin parkuru. Bu da Banu Alya'nın olacak. Hadi geç. Banu Alya al.
Hayır bu bana.
Tamam onu Banu Alya'ya ver. Bunu da sen al. Hadi bir arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizi izlemeyi de unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Anne biraz e, yumurta toplayıp gidelim mi? Evet.
Hmm, yumurta toplayıp eve öyle mi gidelim diyorsunuz?
Evet.
Yumurta mı yiyelim akşama?
Evet.
Tamam, tavukların yumurtladığı her yere bakalım. İlk önce şuraya bakalım. Şuraya yumurtluyor olabilirler. Bakın bakalım o samanların içinde yumurta var mı anneciğim? Şöyle çekil bir de ben bakayım aşkım.
Yok anne.
Acaba şu samanların altında falan olabilir mi? Yok anneciğim, buraya yumurtlamamış bu yaramaz tavuklar.
Devam.
Hadi ileri bakalım. Acaba ileri yumurtladılar mı? Kızım koşmayın, düşersiniz. O tavukların olduğu yeri bir aç bakayım anneciğim. Kümese falan yumurtlamışlar mı? Bir de oraya bakalım. Tavuklar girmiş mi içine? Çık bakayım anne, ben bakayım, çık.
Anne yok.
Aa, burada da hiç yumurta yok ya. Tavuklar girmiş orada kendi yerlerine. Bir de şuraya bakalım. Şurada yumurta olabilir.
Anne yumurta var.
Hii, kızım bu nasıl yumurta böyle? Kocaman pembe bir yumurta. Anneciğim böyle yumurta mı olur hiç? Tavuklar böyle yumurta yumurtlar mı? Kızım nereden geldi bu yumurta buraya?
Yumurta mı? Anne bilmiyorum.
Tavuklar bunu mu yumurtladı? Ama anneciğim, anneciğim biz bunu pişirip yiyemeyiz ki.
Ya yumurta
Bu nasıl yumurta böyle ya?
Bu kendiliğinden bir şey.
Kocaman yumurtlamışlar. <laughs> Anneciğim. Acaba kızlar bir şey söyleyeceğim. O çok büyük bir...
Ne bir şey var?
Aa, ses geliyor içinden. Salla bakalım biraz daha.
Salla salla yala, salla salla yala.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ay atayım yukarı.
Anneciğim kırma. Onu şey yapalım mı?
Açıyorum.
Gerçek yumurta gibi bir vur bakalım şöyle. Bir yere vur çat. Allah, ne yaptın? Açtın mı? Aç bakalım. Wow! İçinde bir sürü sürpriz yumurta var. Bir sayın bakalım kaç tane yumurta anneciğim. Say buraya koy.
Evet. Evet anne.
Hayır buraya koy. Say. Hayır hayır onu değil anneciğim. Şunu çıkart.
Evet.
Oradan aldıklarını buraya koy bakalım. Say.
Evet.
Bir, iki, üç,
İki, üç, dört, beş, altı.
beş, altı. Bir tane pembe yumurtanın içinde, pembiş yumurtanın içinde tam beş miydi? Altı mıydı? Altı tane sürpriz yumurta var değil mi kızlar?
Anne garip de orada.
Garip ne yapıyor orada? Garip de dışarı çıkmış kızım.
Hadi gel garibe bakalım.
O da yumurta istiyordu belki de. Şunu tut anneciğim, elimde kaldı böyle. İyi de kızım bunun tavuklar nasıl yumurtladı sizce ya?
Anne garibe verip garip sever mi ki?
Anneciğim garip hiç sürpriz yumurta yer mi ya? Ne saçmalıyorsun?
Anne bir bakalım.
Anneciğim acaba bunun için nasıl oyuncaklar var? Kızım bu, bu bizim bildiğimiz sürpriz yumurta gibi mi sizce?
Anne evet. Evet.
Acaba içinde oyuncaklar mı çıkacak, çikolatalar mı çıkacak? Ne diyorsunuz?
Ben çikolata, oyuncakla falan çıkacak.
Ya aç bakayım anneciğim. Şimdi kızım hangisi, hanginiz hangi renk istiyor bunlardan?
Ben şuna.
Moru mu istiyorsun? Banu sen bak, sana da kırmızı kaldı anneciğim. Sen de bunu al.
Anne bırakıyorum bak.
Hayır bırakma anneciğim, düşer yoksa.
Anne al sen.
Banu sen de bunu istiyor musun?
Al.
Tamam ama içinde daha üç tane daha var. O zaman bir tanesi de benim olsun kızlar bari.
Tamam.
Ay kızlar, ay tavuk, ay horoz dışarı çıkmış. Nereye kaçıyor bu horoz? Kızım yoksa bunlar horozun muydu? Horoz bize kızmasın şimdi bunların altına yerine geri mi koysak bunları, ne diyorsunuz?
Evet. Koyalım.
Koyalım mı?
Hadi bana getir.
Koy anneciğim koy, hadi geri koyalım. Belki de horozun da bunlar, dur onu da koy. Kapat kapağını da. Koy anneciğim. Allah Bahar, ay Banu ya. Ay tavuklar dışarı kaçıyor. Nereye gidiyor bu tavuklar? Banu gel bu tarafa, ne yapıyorsun? İçine girme. Hoplayıverirler üstüne. Kızım nereye gitti bu tavuklar Banu ya?
Bilmiyorum anne.
Kızım yoksa bu sürpriz yumurtalı mı arıyorlar?
Yoksa bunu mu arıyor ya?
Anneciğim diğer tavukların yumurtladığı yere onu koyalım, onu getir. Diğer tarafa koyalım. Tavuklar orada görünce belki içeri geri girerler. Hadi.
Evet.
Hadi anneciğim yürü bakalım.
Evet anne.
Şuraya, şuraya geri. Baksana Bahar, oraya bizim o yumurtanın yumurtladıkları yere gitmişler. Yemek yiyorlar orada, gördün mü? Bahar yanına koy bakayım yumurtayı. Ne yapacak tavukla horoz? Koy bakalım yanına. Allah.
Bili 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 bili.
Bili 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 bili.
Bili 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 bili.
Ay kaçıyorlar. Ay kızlar kaçıyorlar. Kızım yoksa onlar yumurtlamadı mı bu yumurtayı?
Galiba buna.
Niye kaçıyorlar?
Niye?
Anneciğim bir de şuraya koy bakalım.
Şuraya oturalım bak.
Hayır oraya oturma anneciğim, pistir oralar. Bahar şuraya koy bir de anneciğim o pembiş yumurtayı. Belki tavuklar gelir onu görünce onun yanına gelirler.
Bili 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 bili.
Tamam çekil bakalım bakalım tavuklara. Aa Bahar bu tarafa doğru geliyor. Kızlar siz geri çekilin bakalım, bu tarafa mı gelecekler? Aa, bakalım ne yapacaklar bu tavuklar. Kızlar kesin bu pembiş yumurta bu tavuğun. Baksana yumurtaya doğru bakıyor Bahar. Banu ya iyi ki geri bıraktık kızlar ya. Gel bakalım biri biri. Anneciğim hepsi geliyor Bahar, gel gitme o tarafa gel. Baksana dört tane beş tane oldular. Hih, Bahar Allah pembiş yumurtanın yanına doğru gidiyor, inanamıyorum. Bahar anneciğim.
İnanamıyorum.
Hii, pembiş yumurta bu tavuğunmuş. Sen nasıl yumurtladın o kocaman yumurtayı tavukcuk?
Bana ya çünkü.
Ay anneciğim geri gitti, korktu herhalde. Bahar alma bence bunların yumurtalarını. Kızım bence biz geri çekilelim. Bunlar bu tarafa doğru gelmek istiyor. Belki de yuvalarına gitmek istiyorlar. Kızlar artık akşam olmaya başladı.
Anne ben, ben o yumurtayı alacağım.
Hadi eve gidelim.
Belki içinde çok güzel şeyler vardı. Alacağım alacağım.
Anneciğim saçmalama, baksana tavuklar bu tarafa doğru geliyor. Ne yapıyorsun Bahar? Alma diyorum, baksana gel. Bahar Bahar diyor. Kaç anneciğim, üstümüze doğru geliyor bu tavukçuklar ya. Anneciğim geri bırak, onu istiyorlar belki de Bahar. Ama anneciğim ama anneciğim baksana geliyorlar bu tarafa doğru. Banu ya.
Kız.
Banu Alya korktular mı senden? Hadi biz o tarafa doğru gidelim, ne yapacaklar? Hadi yürüyün bakalım.
Hadi.
Yürüyün. Tavukların yanına doğru gidelim.
Ama anne.
Allah onlar da bizden kaçıyor ya. Tüh yazık.
Anne şu, şöyle bir şöyle yapasım geliyor ha. Bak şunu tavukları atasım geliyor.
Nasıl yapıyorsun? Ama anneciğim olur mu? Tavuklar. Anneciğim korkarlar. Atılmaz ki hem hayvanların üstüne, yazık değil mi?
Hadi.
Tamam hadi o zaman biz yumurtamızı alıp eve gidelim. Evde açalım bu yumurtaların içinde neler varmış.
Açalım. Hadi gel.
İçinden belki çikolata da çıkar. Yoksa gerçek yumurta mı onlar? Belki de gerçek yumurta anneciğim.
Anne baksana şunlara ya.
Gel. Bakayım çikolatalı mı diyorsun bakayım. Bir bakayım anne. Aa bakayım ezik büzük bunlar, ezilmiş bir de.
Anne sen bana anne dedin.